Dostlar selamlar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Ziraat Yatırım o hisseyi öneri listesinden çıkarttı arkadaşlar. Ee, önemli bir haber, özel bir haber. Bunu sizlere paylaşmak istedim. Lütfen burada verilen bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve yatırımlarınızı başkalarının fikirlerine, düşüncelerine göre değil, kendi düşüncelerinize göre yapınız arkadaşlar. Araştırarak yapınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de lütfen açınız. Evet, Ziraat Yatırım o hisseyi öneri listesinden çıkarttı. Ziraat Yatırım hisse öneri portföyünde güncelleme yaptı. Hangi hisse arkadaşlar? BİM'i. Evet, BİMAŞ'ı öneri listesinden çıkarttı. Ziraat Yatırım BİM ile birlikte Aselsan ve Kardemir'de hisse senedini de öneri listesinden çıkarttı. Ziraat Yatırım Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı ise öneri listesine aldı arkadaşlar. Bir Ziraat Yatırım BİM'i öneri listesinden çıkartma gerekçesini hisse ile ilgili al önerimizi korumakla birlikte son dönemdeki olumsuz haber akışı kaynaklı belirsizlik oluşması nedeniyle hisseyi öneri portföyümüzden çıkartıyoruz şeklinde açıkladı. Bu yatırım şirketleri arkadaşlar yüzde bir bile risk almıyorlar sanırım. Yani hiç ufacık bir haberde bu şekilde davranabiliyorlar, görüyorsunuz. Evet, Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı eklemiş. Güçlü kira artış gelirleri ve konut artışları ile birlikte azalan borçluluk olumlu bir gelişme olarak izlenirken yıl sonu ekspertiz değerlemesi yapılacak gayrimenkullerin şirketin iskontosunu ve kar-, karlılığını yüksek oranda destek verme potansiyeli şirket için önemli katalizör. Diğer yandan son dönemde hisse performansında gözlenen pozitif fiyatlamaya karşın hisse hedef fiyatımızı on dokuz nokta altmış T L'ye göre yüzde otuz bir buçuk oranında potansiyel barındırmakta diyor. Ve bu yüzden Torunlar G Y O'yu e, portföyüne etkiliyor. Çıkartılanlar Aselsan, BİM ve Kardemir. Aselsan'la ilgili ne demiş bakalım. Son dönemdeki hızlı yükselişe bağlı olarak hedef hisse fiyatımızın aşılması sonrasında Aselsan'ı hisse öneri portföyümüzden çıkarıyoruz. Hisse önerdiğimiz tarihten itibaren nominal yüzde yüz doksan yedi oranında değer kazanmıştır. Yani artık diyor bu kazanacak kadar kazandı. Bundan sonrakini önermiyorlar. BİM hisse ile ilgili al önerimizi korumakla birlikte son dönemdeki olumsuz haber akışı kaynaklı belirsizlik oluşması nedeniyle hisseyi öneri, öneri portföyümüzden çıkarıyoruz. Demir çelik sektöründeki normalleşmenin üçüncü çeyrek sonuçlarında net bir şekilde kendini göstermesiyle hedef fiyatımıza göre potansiyelin azalması sebebiyle hisseyi öneri portföyümüzden çıkarıyoruz Kardemir için.
Evet dostlar, Ziraat Yatırım'ın özellikle BİM üzerinden e, öneri listesine çıkartma gerekçesini ve diğer Aselsan ve Kardemir'i portföyünden çıkartmasını ve Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı portföyüne eklemesiyle ilgili bir haber yaptık. Lütfen burada verdiğimiz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve de arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar.